Hanımlar, beyler, evime ve bahçeme, daha doğrusu eski evime ve eski bahçeme son kez hoş geldiniz. TAŞINIYORUM. Bayramiç'in bir köyünden Ayvalık'ın bir köyüne taşınıyorum. Öncelikle şunu söyleyeceğim çünkü çok soru geliyor. Ne oldu Bayramiç'te, niye taşınıyorsun, hani kötü giden bir şeyler mi var diye. Hayır, yok. Çok güzel, aksine her şey çok güzel. 7 yılı doldurdum Bayramiç'te ve de gitme zamanım geldi. Ben 6-7 yılda bir yer değiştirmeyi seviyorum. Yeni yerler, yeni insanlar, yeni bir şey, yeni hayat. <laughs> Dolayısıyla Bayramiç'le ilgili hiçbir sıkıntı yok. Yer değiştirme isteğim var. O yüzden Ayvalık'ın bir köyüne taşınıyorum. Köyden köye taşındığım için hayatımın temel akışı nispeten aynı kalacak. Yine bir köy evi, bahçe, hayvanlarım ve bitkilerim tabii ki. Şimdi size burada geçirdiğim 5 yılla ilgili bazı şeyleri göstermek istiyorum. Bu 5 yıl boyunca burada neler yaptım, bahçede neler yaptım ve nasıl değişti bahçede ben de <laughs> tabii ki. Burası benim son 5 yılımı geçirdiğim sevgili evim. Çok severek yaşadım ama takdir edersiniz ki aldığımda bu şekilde gözükmüyordu. Epey bir tadilat yapmak zorunda kaldım. Köyde bir ev alacağınız zaman tadilattan ne yazık ki kaçış yok. Köy evlerinin çoğu kötü durumdalar. Yani en azından şehirliyseniz sizin standartlarınıza uymayacak durumdalar diyelim. Dolayısıyla çoğu zaman tepeden tırnağa yenilemeniz gerekiyor. Bu evi aldığımda nispeten şanslıydım. 1,5 ayda tadilatı bitirebildim. Oysa ilk evimi aldığımda 3 aydan fazla sürmüştü tadilat. Çok daha kötü durumdaydı. Fotoğraflarda da gördüğünüz gibi evin ana binasının dışında bir sürü ek yapı vardı. Ağıl, işte eski bir kümes yıkıntısı, tuvalet dışarıda ki Yörük köyüne gidiyorsanız özellikle bu çok sık rastlanan bir şey. Evin içinde değil dışarıda tuvaletleri oluyor genelde. Bunların hepsini yıktırdım. Bir noktada savaş alanına döndü tabii ki ortalık. Ama bunu yapmak gerekiyor. Yani yıkıp önce bir alanı tamamen görebilmek gerekiyor planlayabilmek için. Önce çatıyla başlamıştım. Ardından ön bahçeye giriştik. Tesviye işi vardı bayağı çok. Yıktırdığım parçalardaki molozları hep burada dolgu olarak kullandım. Ön bahçenin tesviyesini yaparken, düzenlerken alta gömdüm molozları. Dolayısıyla dışarı moloz atmak zorunda kalmadık. Bir fırın bile yaptık hemen köşesine ön bahçenin.
Dışarıda bunlar olurken evin içi de oldukça şenlikliydi tabii ki. Bir sürü şey kırdırmak zorunda kaldım. İki oda arasındaki duvarı kaldırıp oturma odam ve açık mutfak şekline dönüştürdüm. Pencere açmak zorunda kaldık çünkü evin esas manzarası olan kısmı pencere yoktu. O yüzden pencere ilave etmek zorunda kaldım. Ayrıca dışarıya veranda ördürdüm ve verandanın olduğu yere kapı açtırmak zorunda kaldım. Bu pencere olayı mesela çok garipsediğim bir durum. Çünkü evin bir tarafı çok güzel tepelere ve ormanlara bakıyor ama o tarafa doğru pencere yok. Yola doğru pencere yapmışlar sadece. Neyse, görüldüğü gibi bütün <laughs> pencereleri açtırdım. Eski çerçeveleri söktüm. Yeni çerçevelerim yapıldı. İşte yer kaplandı, izolasyonu yapılarak vesaire vesaire. Ve bütün bu kargaşadan sonra bitti her şey. Boyam da bitti ve taşınma faslı, daha doğrusu yerleşme faslı başladı. Çünkü bütün bu süreç içinde evin bir köşesinde, bir odanın bir <laughs> köşesinde kolilerin arasına yatak açarak 3 ay boyunca yaşamak zorunda kaldım. Çok eğlenceli olduğunu söyleyemeyeceğim. Oldukça yorucu bir deneyimdi. Ama her şey bitip de yerleşince bir oh çekiyorsun ve de bütün yorgunluğa değiyor. Sonra kış geldi, sonra kış bitti, bahar geldi. 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl derken 5 yıl geçti. Bu süre içinde önce Gorgo ile vedalaştım, sonra da 14 yıllık can dostum Dora'yla. Midye ve Maro'nun keyfi gayet yerinde ve hayatımıza Suzy giriverdi bir anda. Doracım daha vefat etmemişti. Suzy hayatımıza bir girdi, pir girdi. Tam ismi Suzan Tekkaş <laughs> olmakla beraber kısaca Suzy diyoruz kendisine. Ufak tefek, genelde çok hanımefendi ama yeri geldiğinde bir küçük canavar. Ve canavar demişken ailenin son üyesi Fincan'ı da <laughs> geçmemek gerekiyor. Ve tabii ki bahçem. 7 yıldır hayatımın önemli bir kısmını geçirdiğim, sanırım ruh sağlığımı korumama özellikle yardımcı olan en önemli şey bahçe. Bahçeye ve bitkilere her zaman meraklıydım ama tabii ki İstanbul'da oldukça sınırlı alanlarda, ufacık bahçelerde bir şeyler yapmaya çalışmıştım. Esas bahçeyle, bitkilerle, toprakla ilişkim Bayramiç'te başladı. İlk denemelerimi Serhat Köyü'ndeki ilk evimde yaptım. Buraya yerleştikten sonraki 2 yıl boyunca. Ama esas gerçek denemelerim ve esas öğrendiklerimi son 5 yıl içinde bu bahçede öğrendim.
Mümkün olduğu kadar doğal tarım tekniklerini öğrenmeye ve uygulamaya çalışıyorum. Permakültür tabii ki en önemli kılavuzum diyeceğim. Her ne kadar tamamen her kuralını uygulayamasam da mümkün olduğu kadar permakültür ilkelerine sadık kalarak devam ediyorum. Arada şu an gördüğünüz gibi saman balyasından yatak yapmak gibi <laughs> gereksiz şeyler de yaptım, yapmadım değil, sonucu hüsran <laughs> oldu. Ama genel olarak eğlenceliydi, verimliydi. Çok şey öğrendim. Eğlence kısmına açıklık getirelim biraz. Ve sonra eğlence bitti, 2020 başladı. Hepimizin malumu tatsız bir seneydi. Ama ben bu tatsız senede şehirden köye göç videolarını yapmaya başladım. Hatta bununla da yetinmedim. Murat Mutfak'ta diye ikinci bir kanal açtım.
İtalyan bir büyükannenin hayalindeki torun olabilirim. İddialıyım bu konuda. <laughs> Kendine torun evlat edinmek isteyen bir İtalyan büyükanne varsa buradan sesleniyorum. Buradayım.
Vişne reçelinden cadı parmağı gibi garabetlere kadar bilimum şeyleri bulabileceğiniz bir kanal. Linkini aşağıya açıklamalar kısmına bırakıyorum ilgilenenler için. Öyle böyle 2020'yi bitirdik ama pandemiyi hala bitiremedik. Biraz hafiflettik sadece galiba. Velhasıl taşınmaya karar verdim o süreç içinde. Ve de an itibarıyla paketlerimi hazırlıyorum, kolilerimi hazırlıyorum. Muhtemelen bir hafta 10 gün içinde de yeni evime, yeni hayatıma geçiş yapmış olacağım. Bir süredir bayağı ara verdim videolara bu taşınma süreci yüzünden doğal olarak. Ama yeni hayatımla beraber, yeni evim, yeni bahçemle beraber yeni videolar da gelecek. O zamana kadar eğer abone olmadıysanız lütfen aşağıdaki abone ol tuşuna basın. Abone olun. Bana verebileceğiniz en güzel destek abone olmak. Sanırım bu kadar. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.